Merhaba sevgili doğa meraklıları. Bugün sizi öyle biriyle tanıştıracağım ki çok şaşıracaksınız. Hayır, bu bir çizgi film karakteri değil. Bu tatlı minik canlı, gerçek, yaşıyor. Hem de çok ama çok sevimli. Üstelik baştan sona zırh kuşanmış gibi. Sanki sabah kalkıp bugün biraz şövalye olayım demiş. Ama aldanmayın o havalı görünüşüne. Aslında o minik mi minik, ponçik bir şövalye. İşte beyler bayanlar tüm ihtişamıyla karşınızda armadillo. Bu minik kahraman sanki şöyle diyor: ben savaşçı değilim ama zırhımı hep yanımda taşırım. Evet, çünkü onun zırhı kemikten yapılmış. Onlar doğanın gerçek bir mucizesi. Gördüğünüzde ona saygıyla yaklaşın. Çünkü o hem doğanın SWAT ekibi hem de peluş oyuncağı kadar tatlı. Kazarken yakalarsanız sakın gülmeyin. Armadillolar genelde gece çalışır. Çünkü gündüz çok sıcak. Biri yaklaşınca hemen panik! Hemen top olur, yuvarlanır ve kaçıverirler. Bazı armadillolar öyle hızlı kazı yapar ki sanki toprağın Wi-Fi şifresini çözmüş gibi davranıyorlar. Ne var orada, solucan mı, böcek mi? Hemen kaz, hemen ye. Ama en bomba özellikleri ne biliyor musunuz? 9 bantlı armadillo. Korkunca zıplar, evet evet. Bö desem bile, pınk, hop, havaya, uçan armadillo diye belgesel yapsak yeri. Küçük, zırhlı, biraz sakar ama doğanın en sevimli canlılarından biri. Eğer bir gün yolun bir armadilloyla kesişirse ve o senden top olup kaçarsa, lütfen darılma. Belki sadece biraz utanmıştır.